The Simpsons. Evet, geleceği görme yeteneğiyle bilinen efsanevi dizi. Simpsons fanları bilir. Bu dizi sadece komedi değil, aynı zamanda geleceği tahmin etme konusunda da meşhurdur. Barron Trump'ın başkanlık makamında bulunması ve Trump'ın göreve başlamasından tutun da Disney'in Fox'u satın almasına kadar birçok olayı tahmin ettiler. Ama bugünkü videomuzda asıl sormamız gereken soru şu: iki bin yirmi beş yılı için neler söylediler ve bu tahminler ne kadar gerçek? İşte tüm bu soruların cevabı için videomuzu izlemeye devam edin. bir. Hollywood yangını. yirmi yıl önce yayınlanan bir Simpsons bölümü iki bin yirmi beş yılının ilk ayında büyük yankı uyandırdı. Herhalde herkes hangi bölüm olduğunu çoktan anlamıştır. on sekizinci sezonun Little Big Girl adlı bölümünde Springfield kasabası ve sakinleri kasabayı tehdit eden yıkıcı bir orman yangınıyla karşı karşıya kalıyor. Bu bölümdeki sahneler son zamanlarda Los Angeles'ta yaşananlarla ürkütücü derecede benzerlik gösteriyor. Bölümü izleyen herkes bu benzerliği fark etti ve bu durumu Simpsonların iki bin yirmi beş tahminlerinin başlangıcı olarak yorumladı. Sizce bu bir tesadüf mü yoksa rahatsız edici bir tahmin mi? iki. Uçan arabalar. Simpsons'ın geleceği konu alan bölümlerinde uçan arabalar ve sürücüsüz araçlar sıkça karşımıza çıkıyordu. Hatırlıyor musunuz? otuz yıl önce yayınlanan bir bölümde Homer'ın uçan arabalar hakkındaki hayalini izlemiştik. O zamanlar bu sadece bilim kurgu gibi görünüyordu. Ama şimdi gerçek olmaya çok yakın. Çünkü iki bin yirmi beş yılı hızla ilerliyor ve uçan arabalar her zamankinden daha yakın bir gerçeklik gibi görünüyor. Aeromobil, Joby ve Terrafugia gibi birçok şirket otomobil ve uçak teknolojisini birleştiren prototipler geliştiriyor ve geleceğe farklı bir bakış açısı sunuyor. Düşünsenize, uçan bir arabayla işe gidiyorsunuz ya da şehri kuş bakışı izleyerek seyahat ediyorsunuz. Kulağa harika geliyor değil mi? Prototiplere bakıldığında The Simpsons'ın tahminlerinin bir kez daha doğru çıkacağına dair güçlü bir işaret var. otuz yıl önce bizlere bu ihtimalleri göstererek hem hayal kurmamıza hem de eğlenmemize olanak sağladılar. üç. Dünyadaki ekonomik kaos. Simpsons'ın ekonomiye dair tahminleri her zaman dikkat çekmiştir. Peki ya iki bin yirmi beş yılı için söyledikleri? Giderek artan ekonomik krizler, kripto para çöküşleri ve ülkenin ekonomik dalgalanmaları. Bu dizi bunları yıllar öncesinden tahmin etmiş olabilir mi? Mesela dizinin bir bölümünde Springfield halkının kendi paralarını basıp sistemi çökerttiği sahneyi hatırlıyor musunuz?
Belki de bu kripto paraların sonunu veya yeni bir merkezi olmayan ekonomi modelini anlatıyordu. iki bin yirmi beş yılında artan gelir eşitsizliği, dijital paraların yükselişi ve enflasyon problemleriyle Simpsons'ın öngörülerine daha da yaklaşıyoruz. Özellikle son dönemde bazı ülkelerin para birimleri değer kaybederken insanlar alternatif ekonomik sistemlere yönelmeye başladı. Tıpkı dizide olduğu gibi. Hatta Simpsons'ın geleceği anlatan bir başka bölümünde bankaların çöküşünü ve dijital finansın öne çıkışını izledik. Bu şu anda blockchain teknolojisi ve dijital varlıkların yükselişiyle birebir örtüşmüyor mu? Bir de ekonomik kaosun insanlar üzerindeki etkisini mizahi bir şekilde işleyen Homer'ın o sahnesini unutmayalım. Kendini tamamen tükenmiş halde bize para lazım, daha çok para diye bağırıyordu. iki bin yirmi beşteki ekonomik stres tam olarak böyle mi hissedilecek? dört. Robotların dünyayı ele geçirmesi. Simpsons dizisi yıllarca robotların ve yapay zekaların insanların yerini alacağına dair eğlenceli bir şekilde pek çok sahne sundu. Birçok bölümde robotların insan yaşamını tehdit ettiği senaryolar işlendi. Örneğin bir bölümde robotların dünyayı ele geçirdiği ve Lisa'nın bir robotu arızalandığı için Springfield'ı kurtarmaya çalıştığı sahne hatırlanır. Bu tür bir hikaye acaba iki bin yirmi beşte yapay zeka ve robot teknolojilerinin etrafında dönen tartışmaları önceden öngörüyor olabilir mi? Çünkü bugün robotlar artık sadece fabrikalarda değil, hayatımızın her alanında yer alıyor. Cerrah robotlar, pizza teslim eden dronlar, hatta yapay zeka tarafından üretilen sanat eserleri bile gündemde. iki bin yirmi beşte teknolojinin gelişimiyle işler daha da karmaşıklaşabilir. Yapay zeka sistemlerinin giderek daha bağımsız hale gelmesi beraberinde etik sorunları da gündeme getiriyor. Bir Simpsons bölümünde Bart'ın yanlışlıkla bir yapay zeka ordusunu harekete geçirdiği sahne vardı. Bu, bugünün yapay zeka sistemlerinin insan hatalarına ne kadar duyarlı olduğuna dair bir simge olabilir. Peki ya iki bin yirmi beşte yapay zeka kararlarını veren algoritmaların insanların üzerindeki etkisi ne olacak? Otonom silahlar, yapay zeka tarafından yönetilen şehirler gibi teknolojiler kaos yaratma potansiyeline sahip olabilir. Ayrıca Simpsons'ta robotların insan işlerini tamamen devraldığı bir gelecek de vardı. Homer'ın işini bir robot kolunun aldığı o sahne belki de iki bin yirmi beşte yaşanacak olan işsizlik krizine dair bir uyarıdır. Ve en ürkütücü olanı, Simpsons bir yapay zekanın bilinç kazandığı o ünlü bölümde bizleri geleceğe dair uyarıyor olabilir mi? Sizce teknolojinin bu kadar ileri gitmesi daha büyük sorunlara yol açabilir mi? beş. Uzay kolonileri ve Mars yolculuğu.
The Simpsons, uzay keşfi ve kolonileşme konusunda da oldukça ilginç öngörülerde bulunan bir dizi. Bazı bölümlerinde Mars'a insan gönderilmesi, orada koloniler kurulması ve insanların dünyadan bağımsız bir şekilde yaşamaya başlaması gibi senaryolar çoğu kez dizide ele alındı. Örneğin iki bin on altı yılında yayınlanan bir bölümde Lisa, Mars'ta bir koloni kurma projesine katılıyor. Bu bölüm Elon Musk'ın Mars'a insan göndermeyi hedeflemesiyle paralellik gösteriyor. Musk'ın geliştirdiği Starship aracı uzun süreli uzay görevleri için tasarlanıyor ve eğer planlar yolunda giderse iki bin yirmi beş yılı itibarıyla insanlık Mars'a ayak basmaya oldukça yakın olabilir. Trump'ın yaptığı bir konuşmada Mars'a astronot göndereceğiz demesi de bu hedefin yakın gelecekte gerçekleşebileceğini gösteriyor. Peki sizce iki bin yirmi beş yılı itibarıyla Mars'a yerleşmek ve orada kalıcı koloniler kurmak mümkün olacak mı? Mars'ın zorlu yaşam koşulları, aşırı düşük sıcaklıkları ve atmosferik yetersizlikleri büyük teknolojik yenilikler gerektiriyor. Ancak The Simpsons yıllar önce Mars'ta şehirleşme ve insanların orada yeni bir dünya kurma fikrini ortaya atmıştı. Eğer bu tahmin doğru çıkarsa iki bin yirmi beş yılı insanlık için uzaydaki yeni bir çağa geçişin başlangıcı olabilir mi? Koronavirüs pandemisinin işlenmesi, FIFA skandalının ortaya çıkması, akıllı saatlerin tahmin edilmesi, Kamala Harris'in başkan yardımcısı olması gibi pek çok gelecekle ilgili tahmin The Simpsons dizisinin doğru çıkmasıyla dikkat çekti. Peki iki bin yirmi beş yılına dair tahminlerde zamanla gerçeğe dönüşecek mi? Yoksa sadece dizi sahnelerinde mi kalacak? Fikirlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın.